Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ma- e, Craftman oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Kerem var. Nasılsın Kerem?
İyiyim. Senin nasılsın?
Ben deyim. Evet arkadaşlar, e, bu bölüm iki. E, eğer bölüm birini izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Evet. O zaman videomuza hemen başlayalım. Evet. E, kanka e, sen ne yapacaksın şu anda? Ben hemen ev yapıyorum.
Ne yaptın?
Aa, şurada güzel bak. Açık alan. Hemen şuraya ev yapayım.
Birinci bölümde madene yapmıştık.
Evet.
Ama şimdi madeni de sevmedik yani sıkıldık.
Evet arkadaşlar.
Yeni dışarı ev yapacağız.
Dışarıya ev kadar lüks bir şey yok ya, dışarıya ev yapmak kadar.
Aynen.
Bayağı lüks.
Ama ben küçük yapacağım ya. Küçük yapalım.
Hmm.
Çok büyüğe gerek yok. Büyüğe gerek yok bak.
Büyük dediğim işte benim aynı şeyini yapacağım. Evet arkadaşlar.
Bu kadar iyi.
Başlıyoruz. Hemen videoyu durduruyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen şu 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 şu. Kanka yalnız ben oraya ev yapacaktım daha da neyse.
Beraber ortak ev yapalım ya.
Ha.
Hı-hı.
Tamam, bekle o zaman. Aa, hepsini aynı yere yapman lazım kanka. İşte eşit yapmamışsın sen blokları. Eşit yapacaksın.
Bunu kıracağım.
Eğer güzel bir ev olmasını istiyorsan kanka blokları hep aynı yapman lazım, sayılarını.
Ben direkt düz yaptım ya.
Yok kanka. Ben o evde yaşayamam. Şıp şıp.
Bunlar.
Şak. Şak. Şak şak. Evet. Ee, şu koyunu öldürelim. Ne olur ne olmaz, bir çık git. Hemen. Kerem'e reklam girdi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet arkadaşlar, biz hemen evimizi yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, e, evimiz böyle oldu.
Şimdi
Sevdiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Burayı yapacağız arkadaşlar.
orayı maden gibi bir şey yap.
Evet. Evet arkadaşlar, evim böyle oldu.
Evimiz
Arkadaşlar e, belirtin yorumlarda sizce nasıl oldu. Evet kanka, bir demir bulmamız var mı?
var. Olsun. Olur.
Kanka nerede? Full demir arayak ya. Ama evden uzaklaşmayak, tamam mı?
Olur.
Bir dakika, hemen geliyoruz arkadaşlar.
Satlığa bırak.
Evet arkadaşlar, devam kepattaki. Evet, devam ediyoruz. Kanka bizim de kanka demir çıkmıyor be.
Vaz mı geçsek?
Bilmiyorum ki, gene reklam arkadaşlar.
Hemen geliyoruz.
Video başladım.
Evet arkadaşlar geldik. Arkadaşlar biz de demir bulamadığımız için ee, ya yapmaya karar verdik deri. Deriden yapacağız hemen zırhımızı.
Gel.
Orayı ne yaptım be? Gir.
Kömür bloğu koydum.
Hmm, bana da öyle geldi. Girdim hemen. Attım aldım.
Aldım. At.
Attım aldım.
Aldım.
Aldım. Tamam yeter o kadar. Attım. Aldım bir daha minik. Bir daha. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar böyle. Hiç deri bug'ı yapmadık ya, bana da bir değişik geldi sana.
Bana da. İlk defa sizinle birlikte yapıyoruz.
Alma alma tamam mı, alma. Alma alma alma. Alma. Bir tane daha.
Aldım.
Tamam yeter. Sende de var değil mi illaki? Şu kadar var. Dur. Bir tane atıp aldım. Tamamdır.
Hemen. Aa, zırh yapabiliyoruz. Ben deri zırhı vardı vardı. Lan.
Kanka bir şeyin eksik. Bak. Şey büyük.
Yere düşmüş ya.
Hayır. Oha üç üç tane pantolonu sen mi aldın?
Şimdi
Dur ben bunların hepsini alayım.
hayır.
O chest'e falan koyayım o chest'e.
Chest'e ben biraz boş malzeme koymam lazım.
Güzeldi. Bende bir tane daha fazla bir şey varmış. O da kask. Çok güzel yaptık. Dur ben de boş şeylerimi koyayım. Gel örümcek ağ bug'ı yapıp ok falan yapak. Ok, ba ok bug'ı da yaparız. Bende örümcek ağı var gel. Aldım aldım.
Bir dakika hemen ben bir zırhımı giyeyim. Şey değil mi? Benim üstlüğüm yok.
Girdi mi kanka? Chest'e. Sen evet üstün yok işte. Niye yapmadın? Bakayım.
Üstlük biraz alttaydı ya onun.
Tamam oldu oldu. Pantolon pantolonunu al. Bekle pantolonu ben sana vereyim bekle. Aynen chest'te var zaten.
Cam chest'ten. Reklam ne giriyor ya?
Güzel oldu. Oo bu, bu oyunu hiç bilmiyorum ama şok.
Ben abimle oynamıştım bunu. Online'ı da var.
Deri zırhımız oldu.
Evet, evet. Ha. Kanka.
Hı. Efendim.
Ne yapak?
Bilmiyorum ne yapalım.
Daha yapacağımız bir şey kalmadı. Ben bir şey aklıma geldi de.
Olta yap yapalım mı?
Ha işte evet. Ha.
Balık tutarız.
Gel örümcek ağa gir kanka. Örümcek ağı diyorum. Chest'e gir. Girdin mi?
Bir dakika.
Gir kanka chest'e.
Bir dakika bir dakika.
Bekle bug yapma.
Söyle.
Hakka bug yapma chest'e. Chest'i de yapak ya. O şey kanka, o öylesine chest olsun. Bak şurada bekle lan. Dur niye çıkarttım ki ben onu? Geri yerine koy. Heh. Şurada bug yapma chest'i gel.
Tamam.
Ee, dur. Attım aldım.
Aldım.
Attım aldım.
Al.
Al kanka. Aldım. Al kanka. Çok karışık oldu bir at hepsini.
İkisi de beyaz ya.
Bekle. Aldım.
Aldım. At.
Şey bir tane al gene. Ee, bekle şimdi. Atacağım şunları.
Hı.
Bekle alma sakın. Alma. Kanka yirmi üçlü niye aldın?
Hı.
Bir tane tak yap.
altmış dört.
Tık yap. Tamam ya yeter, çok örümcek ağ yaptık.
Aynen.
Şunu attım oldu. Neyse sen aldın tamam.
Şimdi
Ne yapalım?
yay yaptım. Ok yapmamız lazım.
Hop bir tane ok yaptım. Bir tane de balık tutma şeyi yapacağım. Onu da yaptım.
Olta nasıl yapılıyordu kanki?
Ha?
Ha, olta da yaptım.
Gene aynı çubukla.
Ha. Ben balık tutmaya gidiyorum gel.
Bir dakika. Tamam. Okun bug'ını da yapar mıyız sence?
Yaparız gel. Balık tutmaya gidelim. Orada yüzün güzel gözüküyor burada. Ne bileyim ateş gibi.
Bakayım. Ha güzel. Evet arkadaşlar. Yurt oldu. Koyduk lan, ne oldu? Hadi nereye yuvarlak koyacaksın? Koy. Hadi oraya koyma. Üste koyma. Üste koyma. Ya. Adam hangi taktik uygulayacak? Şu ah gerisi reklamda.
Arkadaşlar bu oyunda çok sorun ya. Durmadan reklam giriyor.
Ha. Bir dakika, bu oyunu indiririz ha. Bu e, oynadığım şey varsa içinde böyle şey var mı?
Ben biliyorum. Ben çok oynadım onu. Var.
Tamam, oyun, o, bir, yüklerim ben bu oyunu.
Dört kişilik.
Hatta belki yükleyeyim hemen arkadaşlar gel. Hemen arkadaşlar geliyorum. Evet arkadaşlar devam.
Arkadaşlar akşam akşam balık tutmaya çalıştım. Biliyordum az kalsın.
Aga be geç.
Ha.
Kanka hemen yatalım, gel çık yukarı.
Bu arada yukarıda çok güzel oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şöyle oldu işte. Kanka yat.
Yatalım. İnşallah yine baka girmeyiz.
Ha, arkadaşlar bu oyunda bir de sorunu bug, bug olması. Şu mesela biz şuraya koyduk, bug oluyor. Sıkış sıkışıp ölüyoruz.
Ben ölüyordum.
Evet arkadaşlar Kerem ölüyordu, ben kurtardım Kerem'i.
Aa, burası açık kalmış.
Ben kurtarıcıyım hocam. Gel kanka, e, e, pişmiş et bug'ı yapalım.
Gerek yok ya. Çiğ de bir sürü.
Gel gel gel. Oğlum çiğ. Kanka çiğ kötü ya.
Tamam gel.
Girdin mi?
Girdim.
Dur orada değildi, pardon şura. Ee, bekle şu neredeydi ha?
Mantar var daha.
Oldu. Mantarı boş ver, mantarı al sen. Mantarı bir işimize yaramaz. Aldım. Şey bir Bilal bir. Evet. Ee, bu kadar yeter ya. Et zaten çok olmasına gerek yok.
Birazdan da bana atsana kanki ya.
Şimdi dur. Bir altmış dörtlüğünü attım.
Bir dakika, videoyu kapatıyoruz.
Evet.
İki dakikalığına.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet. Gel balık tutalım.
Aynen. Arkadaşlar hiç balık tutmayı falan yapmadık. Daha yeni tutuyorum derken hemen bir reklam. Arkadaşlar çok merak ediyorum acaba nasıl? Evet. Hadi hızlı ol bari ya. Heh. Hızlı oldu tamam. Şak şak. Evet arkadaşlar. Heh.
İnşallah karlı çıkarız.
Evet mesela attım hop. Kanka ben senin yalnız kafana attım, kusura bakma da.
Ben bir denize dalacağım ya. Olmaz. Yo balığı atıyorsun. Balık geliyor galiba.
Değil mi?
Kanka niye olmuyor ya? Balık üç. Oğlum balık çok. Burada Minecraft'ta elmas falan çıkıyordu bunun için.
Ana domuza bak, yan yan yürüyor. Ha, düzeldi.
Hani Bro.
Bu domuz.
Ben de bir kere görmüştüm yani. Ah! Ah kaptı. Bu, balık tuttum.
Ana.
Bak. Şöyle bir balık tuttum.
Oha.
Bunu ye yiyebiliyor muyum?
Adı?
Yok yiyemiyorum çünkü.
Hayır, pişireceksin.
Hayır illa pişirmenin de gerek. Bu zehirler mi acaba ya? Merak ederim. Kanka çok güzel bak.
Pişir ye.
Ba- ba- içinden böyle bak. Nasıl olduğunu anlarsın bekle. Tabi bekletiyor seni. Full benim oltama bak. Full benim oltama bak sen. Bak.
Bir şey geçti.
Gördün mü? Hop.
Sana nasıl geliyor aga?
Kanka gördün mü? Öyle yapacaksın.
Sen yakına atıyormuşsun. Balık da hep yakınlara.
Kanka bak. Aha geldi bak. Şaka yaptım şaka yaptım.
Ha benimkine niye gelmiyor ya?
Evet bunu da tutup videoyu kapatacağız arkadaşlar.
Bir kere balığa bakalım, kapatalım.
Tut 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 tut.
Gelsin.
Yok gelmiyor, boş ver. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz, bay bay. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bay bay.